Hazreti Muhammed Zahid Semerkandi Kuddise Sirruhu. Anne tarafından Yakubi Çerhi Kuddise Sirruhu'nun torunudur. Doğum tarihi bilinmemektedir. İsmi Muhammed bin Burhaneddin'dir. Memleketi Semerkand olduğu için Semerkandi diye anılır. Zahid ve Kadı lakaplarıyla tanınır. Hacegan tarikatı Nakşibendi tarikatıyla devam etmiştir. Nakşibendi tarikatının geniş coğrafyalara yayılmasında Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirruhu'nun önemli bir etkisi olmuştur. Muhammed Zahid Semerkandi Hazretleri, dedesi Yakubi Çerhi Hazretlerinin halifesi olan Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin halifelerinden biridir. Altın silsileyi devam ettirmek kendisine nasip olmuştur. Muhammed Zahid Semerkandi Kuddise Sirruhu bir gün ilim öğrenmek maksadıyla Nimetullah isminde bir arkadaşıyla birlikte Semerkant'tan Herat'a doğru yola çıkmıştır. Giderken Ubeydullah Ahrar Hazretleri ile karşılaşmıştır. Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirruhu kendisine sadece ilim için değil, hem ilim hem de irfan için yolculuk yapmasını emretmiştir. Böylece Ubeydullah Ahrar Hazretlerine bağlanan Muhammed Zahid Semerkandi Hazretleri, Nakşibendi tarikatında büyük dereceler elde etmiştir. Ubeydullah Ahrar Hazretleri, Şeyhi Yakup-i Çerhi Hazretlerinin torunu olduğu için onunla özel olarak ilgilenmiştir. Muhammed Zahid Semerkandi Hazretleri, rivayete göre Hicri dokuz yüz otuz altı, miladi bin beş yüz yirmi dokuz senesinde Semerkand'a bağlı Hisar beldesinin Vahş köyünde vefat etmiştir. Altın silsile ondan sonra kız kardeşinin oğlu olan Derviş Muhammed Semerkandi Kuddise Sirruhu'yla devam etmiştir.